Evet değerli arkadaşlar, faktöriyel kavramı konusuyla yine beraberiz. Faktöriyel kavramını matematikçiler uzun lafın kısasını anlatmak için icat etmişler, bulmuşlar. Yani şöyle, mesela 5'ten başlayıp birer birer azalan, 5'ten 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı. Bu laf çok uzun. Yani bir şey söylemek istiyorsun, bir matematikçi başka bir matematikçiye şunu anlatmak istiyor. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Ya böyle uzun uzun söylemesi lazım ya da demesi lazım ki 5'ten 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı. Bu lafta her ikisi de uzun. Bunun yerine matematikçiler bir sembol kullanalım demişler. Bunu demişler 5 faktöriyel yazalım. Bunu gördüğümüz vakit anlayalım ki biz bunu demek istiyoruz. Yani 5 faktöriyel demek 5'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı demek. Mesela 6 faktöriyel olsaydı ne olacaktı? 6'dan 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı olacaktı. Tam sayıların kaçar kaçar azaldığına dikkat ediyoruz. Tam sayılar birer birer azalır arkadaşlar. 6'dan 5'e 1 düştüm. 5'ten 4'e 1 düştüm. Burada önemli olan şu. Mesela 2 faktöriyel kaçtır? 2'den 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı yani 2. Peki 1 faktöriyel kaçtır? Tanımı kullanacak olursam hani 2 faktöriyeli 2'den 1'e kadar demiştim. 1 faktöriyeli de 1'den 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı diyeceğim. Yani 1 çıkacak. Burada bir de matematikçiler bazı açıkları doldurmak için 0 faktöriyeli de 1 kabul etmişler. Burası önemli. 0 faktöriyel ve 1 faktöriyel her ikisi de 1'e eşit olarak bulunur arkadaşlar. Yani 0 faktöriyel de 1'dir, 1 faktöriyel de 1'dir. Negatif sayıların falan faktöriyeli tanımlı değildir. Eksi 2 faktöriyel diye bir şey yok. 3 faktöriyel diye bir şey, eksi 3 faktöriyel diye bir şey söz konusu değil. Şimdi en önemli özelliklerin bir tanesi bu. 0 faktöriyelin 1 olduğu, negatif sayıların faktöriyelinin olmadığı. Şimdi arkadaşlar bir tane daha özelliğimiz var. O da ifade ediş tarzında çıkan bir özellik. Yani ben mesela 7 faktöriyel ifadesini istersem şöyle yazabilirim. 7 çarpı 6 faktöriyel. Doğru mudur? Doğrudur. 7 faktöriyel ne demekti? 7'den 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı. Şimdi 6 faktöriyel 6'dan 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı. Onu bir de 7 ile çarparsam ne olacak? 7'den 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı olacak. İlk sayıyı açıp sonrasını lafı uzatmamak için faktöriyel ile ifade edebilirim. Mesela şöyle de olabilir miydi? 7 faktöriyel ilk iki sayıyı açıp sonrasını faktöriyel ile ifade edebilirdim. 7, bir tane daha düşürdüm. 6 çarpı 5, 4, 3, 2 diye gidecektim. Onu dedim ki lafı uzatmayın, faktöriyel ile ifade edeyim. 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. Bunu yazarsanız 42 çarpı 5 faktöriyel diye de yazabilirsiniz.
İlla sayılarla değil, genelde n'li ifadeler de matematikte çok kullanılır. N'li, a'lı. Onlarla da çalışalım. N artı 1 faktöriyel ne demek? N artı 1'den 1'e kadar olan tam sayıların çarpımı. İlk n artı 1'i bizzat kendisini yazdım. Sonra n artı 1'i 1 düşürsem n olacak. Bu kısmı faktöriyelle ifade edeyim diyorum. İlkini kendisini yazıyorum. Sonra faktöriyelle. Mesela n artı 2 faktöriyel olsaydı, bunun ilk ikisini açarak böyle bir örnek verelim. İlk sayı n artı 2, 1 daha düşürürsem, 1 düşürürsem n artı 1, n artı 1'den 1 daha düşersem n. Artık diyorum ki burayı faktöriyelle ifade edebilirim. İlla pozitiflerde değil, bir de negatiflerden örnek verelim. Mesela n eksi 1 faktöriyeli nasıl yazabilirim? İlk sayı n eksi 1, kendisini yazdım. İkinci sayı n eksi 2, n eksi 3 diye gidecektim. Dedim ki uzun uzun yazmayayım. Bunu faktöriyelle ifade edeyim. Şimdi özellikle sağ tarafta çalıştığımız bu özelliği kullanarak birkaç tane öğreten soru çözelim. Sonra sıra sizde sorularıyla devam edeceğiz. Yukarıda payda bir toplama ifadesi var. 10 faktöriyel artı 9 faktöriyel artı 8 faktöriyel. Arkadaşlar ortak çarpan parantezine alınarak çözülür bu. En küçük faktöriyel ortak çarpan parantezine alınır. En küçük faktöriyel. Yani burayı 8 faktöriyel ortak çarpan parantezine almam gerekiyor. O halde bunun içindeki 8 faktöriyel çarpanını görmem lazım. Bunun içindeki 8 çarpan faktöriyelini de 8 faktöriyel çarpanını da görmem lazım. 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel olarak yazıyorum. Niye 8 faktöriyelde durdum? Çünkü bunu ortak çarpan yapacağım. 9 faktöriyeli 9 çarpı 8 faktöriyel. 8 faktöriyeli görünce işlem tamamdır. Yanındaki 8 faktöriyel. Bunu yanında unutmamak için çarpmanın etkisiz elemanı olan 1'i yazıyorum. Bölü kıymetli arkadaşlar. 10 faktöriyel 9 faktöriyel. Daha küçük olan 9 faktöriyel parantezini alacağım. O halde 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 faktöriyel olarak ifade ediyorum. Eksi bu 9 faktöriyel yanına çarpmanın etkisiz elemanı olan 1'i yazıyorum. Şimdi çarpı 8 faktöriyel, her bir toplamın içinde çarpı 8 faktöriyel var. Bu çarpı 8 faktöriyeli parantez dışına alırsam 8 faktöriyel içeride ne kaldı? Bunu dışarıya aldım. 8 faktöriyeli dışarıya aldım. 10 çarpı 9 yani 90'ım içeride kaldı. Bunu dışarıya aldım. Artı 9 içeride kaldı. Bunu dışarıya aldım. Artı 1 içeride kaldı. O 1'i unutmuyoruz. O 1'i başlangıçta yazmazsak sonra dikkatli olmamız lazım. Burada da her iki toplam ya da fark şeklinde bulunan her iki ifadenin ne çarpanı var? 9 faktöriyel çarpanı var. O halde 9 faktöriyel ortak çarpan parantezini alıyorum. 9 faktöriyeli dışarıya alırsam, bunu dışarıya alırsam 10 içeride kaldı. Eksi 1 içeride kaldı. Devam edelim değerli arkadaşlar.
Şimdi 90 artı 9, 99 artı 1, 100. Yukarısı 8 faktöriyel çarpı 100 etti. Aşağısı 10 eksi 1, 9. 9 faktöriyel çarpı 9 etti. Şimdi şu aşağıdaki 9 faktöriyeli 9 çarpı 8 faktöriyel diye açtım. Niye? Çünkü yukarıdaki 8 faktöriyelle sadeleşsin diye. Bunu ya sildim. Bunun yerine 9 çarpı 8 faktöriyel yazdım. Sonra da bu 8 faktöriyelle yukarıdaki 8 faktöriyel sadeleşti. Aşağıda ne kaldı? 1, 9, 1, 9 da burada vardı. 9 çarpı 9'dan 81. Yukarıda ne kaldı? 100. Sadeleşme olmaz. 100 bölü 81 çıkar. Bu ifadenin en sade hali. Geçtik öğreten soru 2'ye. Şimdi gene bir sadeleştirme sorusu ama n'ler var. Yukarıda değil aşağıda yoğunlaşacağım. Çünkü bir toplam ifadesi var. N artı 1 mi küçük, n mi? N daha küçük. O halde n artı 1 faktöriyeli n artı 1 çarpı n faktöriyel olarak yazıyorum. Artı n faktöriyel çarpı çarpmanın etkisiz elemanı olan 1'i koyuyorum. Şimdi arkadaşlar her ikisinde bu payda, şu anda paydada yoğunlaştım. N faktöriyel ifadesi var. Bu n faktöriyeli dışarıya alırsam içeride ne kalacak? N artı 1 artı 1 kalacak. Bunu dışarıya aldım. N artı 1 içeride kaldı. Artı 1 içeride kaldı. O halde burayı daha yakışıklı yazalım. N faktöriyel çarpı n artı 1 artı 1 ne yapacaktır? N artı 2 edecektir. Şu anda burası ifadenin paydası aşağısı. Yukarıyla beraber şimdi yazalım. N artı 2 faktöriyel üst tarafta. Aşağıyı da düzenleyerek ne buldum? N faktöriyel çarpı n artı 2 buldum. Şimdi n artı 2 faktöriyeli kaç defa açmam lazım? N faktöriyel görünceye kadar açmam lazım ki n faktöriyelle sadeleştireyim. Yani 2 defa. N artı 2 bir daha düşürdüm. N artı 1 çarpı 1 daha düşürdüm. N. Sonra geri kalan kısmını faktöriyelle ifade ettim. Bölü. Aşağıda ne vardı? N faktöriyel çarpı n artı 2 vardı. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. Neler sadeleşecek? İlk başta şu faktöriyeller, sonra çarpım durumunda bulunan n artı 2'ler sadeleşecek. Payda da hiçbir şey kalmıyor. Yani 1 kalmış oluyor. Bu sorunun cevabı da n artı 1 bölü 1'den n artı 1 çıkıyor.
Geçtik öğreten soru 3'e. Benzer sorular hepsi. Yukarıda gene bir şey yapmayacağım. Yapılacak iş aşağıda. Aşağıda yaparken daha küçük olan n artı 1 faktöriyeli almaya çalışacağım. O halde n artı 2'yi açmam lazım. N artı 1 faktöriyel görünceye kadar. Yani bir defa açmam yeterli. N artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel. Paydada yoğunlaştım öncelikle. Eksi n artı 1 faktöriyel çarpı çarpmanın etkisiz elemanı olan 1 yazdım. Şimdi adet bunu böyle başladık. Ortak çarpan parantezine alacağımız yeri vurgulayalım diye. Şimdi n artı 1 faktöriyel parantezine alırsam parantez içinde ne kalır? Bunu dışarıya aldım. N artı 2 kalır. Birinci ifadeden eksi 1 kalır arkadaşlar. İkinci ifadeden. Bunu da düzenlersem n artı 2 eksi 1 ne yapar? 2 eksi 1 1. N artı 1. Yani burası n artı 1 faktöriyel çarpı n artı 1 etti. İfademizin aşağısı. Yukarıya şimdi açalım. N artı 1 ile n artı 1 faktöriyel ile sadeleştireceğim için yukarıyı bir defa açmam yeterli. N artı 2 faktöriyeli ifadenin payındaki n artı 2 faktöriyeli n artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel diye yazdım. Bölü. Paydayı zaten bu hale getirmiştim. Neydi o? N artı 1 çarpı n artı 1 faktöriyel. Şimdi bunları sadeleştirirsem çarpım durumunda olduğu için sadeleşir. N artı 2 bölü n artı 1 13 bölü 12 çıkar. Şimdi n artı 2 ile n artı 1 arasındaki fark 1. 13 ile 12 arasındaki fark da 1. O zaman hiç içler dışlar çarpımı yapmadan direkt diyebiliriz ki n artı 2 13 olmalı. N artı 1 12 olmalı ki bu ifade doğru olsun. O halde n'imiz kaç olacaktır arkadaşlar? 11 olacaktır. İçler dışlar çarpımı yapılsa da gene n 11 bulunur. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. N artı 3 faktöriyel yukarıda, n artı 1 faktöriyel aşağıda. Yukarıya n artı 1 faktöriyel çarpanı çıkarana kadar açmam lazım. Bu da iki defa açmamı gerektirir. N artı 3 çarpı n artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel. Aşağıda n artı 1 faktöriyeli hiç açmıyorum. Çünkü yukarıda gelen 1 faktöriyeli sadeleşecek. Eksi burada da n artı 2, aşağıda n var. Daha küçük olan aşağıda, dikkat edin. O zaman n artı 2'yi iki defa açacağım. N artı 2 faktöriyeli. N artı 2 çarpı n artı 1 çarpı Bir daha düşürürsem n olur. O kısmını faktöriyel ile ifade ediyorum. Bölü n faktöriyel eşittir 18. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. N artı 1 faktöriyel ile n artı 1 faktöriyel sadeleşecektir. Burada da n faktöriyel ile n faktöriyel sadeleşecektir. N artı 3 çarpı n artı 3 çarpı n artı 2 eksi n artı 2 çarpı n artı 1 eşittir 18 çıkacak deniyor arkadaşlar. Şimdi burada da uzun uzun yani n artı 3 ile n artı 2'yi böyle n çarpı n n kare artı 2n artı 3n artı 6 diye de isterseniz yapılabilir. İsterseniz tekrar ortak çarpan parantezine de alınabilir. Çünkü her ikisinin içinde çarpı n artı 2 var. Çarpı n artı 2 var. Şimdi çarpı n artı 2 parantezine, yani onu dışarıya alırsam, n artı 2'yi dışarıya alırsam, içeride biraz hızlı yapalım, yerimde kalmadı. Burada bunu dışarıya aldım. İçeride n artı 3, n artı 3. Bunu dışarıya aldım. Eksi parantez içinde yazıyorum. N artı 1 kaldı. O da eşittir 18. Yerim kalmadığı için şurada devam edeyim. Şimdi dışarıdaki n artı 2 dursun. N artı 2 çarpanımız dursun. İçeriden ne gelecek? Bakın bunu paydayı parantezi kaldırmam lazım. Eksi n eksi 1 yapacak. Artı n ile paydayı açtığım vakit gelen eksi n sadeleşecek. 3 eksi 1'den de 2 gelecek. N artı 2 çarpı 2 eşittir 18 gelir arkadaşlar. N artı 2 9 olmalı. N de 7 olmalı deriz. Burada da sağlasanız aynı sonucu bulursunuz diyorum. Şimdi bu sorulara çözümünü inceleyerek diğer soruları da sizlerin yapmanızı istiyorum. Sıra sizde 1. İkinci sorumuz. Üçüncü sorumuz. Bu da son sorumuz değerli arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle.